Enes Bey merhabalar.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizleri sormalı.
Teşekkürler efendim, sağ olun, bizlerdeyiz. Biz öncelikle ekip olarak çok teşekkür ediyoruz misafir ettiğiniz için bizleri burada. Ve hemen bu güzel röportajımıza da Enes Bey'i tanıyarak başlamak isteyeceğim. Böyle bir sizleri tanıyalım ve bu sektörle tanışma hikayeniz.
Efendim öncelikle teşekkür ederim. Şöyle Enes Bey aslında 20 yıllık sektörün içinde olan, aydınlatma sektörünün içinde olan ve de çeşitli inovasyon hizmetlerde işte aydınlatma, bir takım elemanların üretimini yapan bir kişi. Son aşağı yukarı 10 yıldır da masa lambaları, şarjlı gruplarla alakalı bir çalışmalarımız, Ar-Ge süreçlerimiz oldu. Bunları tamamen yenilikçi, müşteri hizmetine, beğenisine, işletmelerin beğenisine sunmak için böyle bir yola çıktık. Aslında güzel bir elektrik aldık. Yeni ürünler, cıvıl cıvıl, mermer ürün, ahşap ürün, kaplamalı, değişik. Yani görsel anlamda da bir şölen niteliğinde yaparken de zevk aldığımız bir iş aslında.
Evet, baktığımız zaman gerçekten ürünleriniz çok keyifli. Bunu çok net söyleyebilirim. Rengarenk. Hatta özellikle bu ürünlerle de alakalı çok ciddi bir rağbet var. Mutlaka mutlu oluyorsunuzdur bu durumdan. Ama bu ürünleri de ben biraz tanımak istiyorum. Nerelerde kullanılabilir, nasıl kullanılabilir bilgi almak istiyoruz.
Tabii efendim. Öncelikle ürünlerimiz otel, restoran, kafe gibi müesseselerde hizmet için yapılmış ürünlerdir. Tabii dayanım süresi fazladır, kalitelidir. Elektronik anlamda da testleri, belgeleri, sertifikaları, bütün donanımları olan bir üründür. Ürünlerimizin en yeni nitelikli, şu an patentli olan ürünümüz garson çağırma lambamız mevcuttur. Bu garson çağırma lambamızda dokunduğumuz zaman müşteriyi masaya davet eden bir buton ikaz ışığı mevcuttur. Herhangi bir şekilde protokole, Wi-Fi vesaire bir kabloya gerek kalmadan dokunduğumuz zaman şöyle gördüğünüz gibi masaya yönlendirmesini sağlayan bir buton ikaz ışığıdır. Yine aynı anda 3 kademe kullanılarak masada da ışık sağlıyorsunuz. Ve bu 80 çeşit ürünümüz mevcuttur. 80 kalem ürünün her biri farklı ambiyansta kullanılabiliyor. Ama bu inovasyon ve de patent anlamda iyi bir ürün.
Hedeflediği yerde mi Enes Bey? Şöyle bir geriye dönüp bakınca hayal ettiği noktada mı ya da bundan sonra neler olur?
Şimdi tabii lamba grubunda firmamız aktif, birkaç markayı barındıran bir firma. Light Design'da bu lambalar grubunda iyi bir yere geldi ve basamakları da tırmanıyor. Hedefimiz global pazarda, Türkiye pazarında ciddi bir hakimiyetimiz oluştu. Global pazarda da inşallah bu süreci ilerleteceğiz. Çeşitli ürünleri, çeşitli Tasarım, inovasyon hizmetlerine açacağız inşallah.
Biz de bu yolda başarılar dileyelim efendim. Çok samimi bir sohbetti. Çok teşekkür ederim. Enerjiniz için.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Bu güzel sohbet için, vakit ayırdığınız için gerçek manada da gerçekten ileriki fuarlarda da sizleri tekrar görmek isteriz.
Biz de mutlulukla gelmeyi isteriz. Herkesi de buraya davet edelim. Gelsinler. Hani bir çayınızı içerler, bir kahvenizi içerler. Ürünlerimizi görürler, yaşayarak görürler aslında diyebiliriz.
Şimdi onu zaten tek kelimeyle geçmek lazım. Koşun, koşun, ışığa gelin.
Çıkın gelin diyelim.
Çıkın gelin yani, ışığa gelin.
Hoşçakalın efendim, sağ olun.
Efendim çok teşekkür ederiz. Sağ olun, iyi günler.